Bir zamanlar küçük ve yemyeşil bir köyde yaşayan Ayşegül adında meraklı bir kız vardı. Ayşegül her sabah erkenden kalkar, köyün etrafındaki ormanda keşfe çıkardı. Bir gün ormanın derinliklerinde parlak bir ışık fark etti ve ışığın olduğu yere doğru koştu. Işığın kaynağına ulaştığında karşısında altın yapraklı, konuşan bir ağaç buldu. Bu Bilge Ağaç'tı. Ağaç, merhaba Ayşegül, ben Bilge Ağaç. Eğer benimle üç görevi tamamlarsan sana doğanın sırlarını ve hayatın önemli derslerini öğretebilirim, dedi. Bilge Ağaç, Ayşegül'e ilk görevi verdi. Doğaya zarar vermeden bir barınak inşa etmelisin. Bu, hayvanların da huzurla yaşayabileceği bir yer olmalı. Ayşegül, yerdeki düşmüş dalları ve yaprakları topladı, çamurla birbirine yapıştırarak minik bir kulübe yaptı. Bu sırada bir sincap kulübeyi ev olarak kullanmaya başladı. İkinci görev, köydeki insanlara doğayı korumanın önemini anlatmaktı. Ayşegül, köy meydanında toplanan insanlara ağaçların ve hayvanların korunması gerektiğini, her canlının dünyada bir yeri olduğunu söyledi. İnsanlar Ayşegül'ün çabalarından etkilenerek ormana zarar vermemeye söz verdi. Bilge Ağaç son görevde Ayşegül'den doğanın iyileşmesine yardım edecek bir şey yapmasını istedi. Ayşegül, köydeki herkesle birlikte ağaç dikme etkinliği düzenledi. Birkaç yıl içinde köy yemyeşil bir orman haline geldi. Bilge Ağaç, Ayşegül, doğayı koruma ve insanlara bunu öğretme görevini başarıyla tamamladın. Bundan sonra sen de bir bilge orman koruyucusu olacaksın, dedi. Ayşegül, köyün ve doğanın koruyucusu oldu.